Golünü atıyor ve <laughs> herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kulüp ligi şu anda oyuna geldi. Size şöyle bir kulüp ligindeki sıralamamızı göstermek istiyorum. Şu anda biz burada rahat bir şekilde birinciyiz arkadaşlar. Çünkü garip bir eşleşme olmuş. Sanırım bize oyunu oynamayan kulüpler biraz denk gelmiş. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bakın burada bir tane kişi olan bir kulüp var. Burada iki tane olan. Ya zaten biletlerden anlayabiliyorsunuz. Maksimum e, burada bakın yüz on altı yüz on altı kullanabileceği yazıyor. Bu kulüpte mesela yirmi dokuz kişi var. Onun dışında çoğu kulüpte doğru düzgün adam bile yok neredeyse. Bu yüzden biz açık ara burada birinciyiz. altı yüz elli sekiz kupa yapmışız. Bu kulübün de bizi geçebileceğini düşünmüyorum. Bakalım ilk günde artık on yedi saat kaldı ve yanımda Reza ile Murat var. İkisi de sesini kapatmış. Neyse. Şöyle ilk maçımıza doğru geçelim bakalım. Ödül avı geldi. Hoş geldiniz ya. Konuşun ya. Böyle olmaz ki.
Ben tik alıyorum, ben tik alıyorum ya.
Tamam sen tik aldın.
Banlamadım.
E, ben Brock alayım. Benim Brock'um. Allah dur ben banlıyorum. Hayır hayır. Ne banlayayım? Nani banlayayım. Nani nani nani. Leon alabilirsin aksesuar varsa. Al al bunu al. Aynen. Ben mi seçiyorum? Tamam. on bir seviye Brock. Şu eşyayı değiştireceğim ben ama. Evet ilk maçımıza şu anda başladık. O adam kostümlü. Zengin man. Ben sola doğru sağa doğru geçiyorum. Pardon. Leon sola geçiyor. on bir seviye Brock'umuzla ve kardeşlerimizle birlikte. Kardeşim spam yapma. Bir dur sakin ol. Sakin ol Byron. Hadi geri kaçma Byron. Gel hadi gel. Geri kaçıyorsun dostum. Ya adam böyle itlerler. Kanka tek atarım ona, o fark etmez. Mavi yıldız bizde şu an öndeyiz.
Niye bana atmadı ki? Bana...
Şöyle arkadaşlar bakın canımı doldurabiliyorum.
Aa yirmi can.
on numara beş yıldız.
Daha iyisi yok muydu ya?
Hız var hocam. Çalı içerisinde iş yapıyor. Ben bir can doldurayım yine.
Byron var ortada.
Çıkmış çıkmış çıkmış. Ben vurdum onu. Kaçarım. Hop onu da yedim ve öldüm. dokuz üç. Güzel gidiyoruz. Tamam o da öldü.
Aa vurmadı lan.
Evet ilk maçımızı rahat bir şekilde kazandık arkadaşlar. İkinci maça geçtik. Güç maçı, ol maçı olduğu için şu an. İki turlu zaten. Güç ligi gibi biliyorsunuz. Şu Byron yine evet spamlamaya başladı hocam. Ben şuradan şöyle can doldururken sıkayım bir yandan da. Hem can dolduruyorum hem sıkıyorum arkadaşlar. Eşyanın olayı bu. Eşyanın olayı bu. Yalnız yemiyor ha adamlar ha. Yemiyorsunuz ha. Onları şunu şöyle bir yakalar mıyız? Yakaladık. Reza da bayılttı.
He. Ya şu aksesuar basma ya. Vur vur vur. İkinci bu.
Vurdum ben.
Atla.
Yok yok yok. E, aksesuar yok galiba onun. O basmıyor ki bir şey. Atlamıyorum ben de. altı yüz canı var.
Var var aksesuar var da basmıyor.
Ha, öyle diyorsun.
Bana basmış.
Ha doğru basmıştı lan bir kere. Yanlış basıyor ki bu hep.
Tamam, bayılttık onu yine. Evet, o da son saniye indi.
Yani.
İlk maçımızı rahat bir şekilde kazandık. Kaç puan veriyormuş peki? Onu bir görelim. Evet, yedi, yedi tane kupa verdi takım bonusu. Aynı kulüpte olduğumuz için muhtemelen artı iki mi verdi?
Yazıyordu zaten dokuz vereceğini.
Evet. Evet.
Random dört tane şey
Kulüptekilerle olduğu için mi artı iki Murat?
<clears throat> Evet evet, kulüpte olduğumuz için.
Ha, dokuz alabilirsiniz arkadaşlar böyle. Kulüptekilerinizle oynayın.
Bonusu almak için de iki kişi olmanız lazım. Bir tane randomla da alabilirsiniz bonusu.
Bak.
Arkadaşlar ikinci maçımıza girdik şu anda. Savaş topu arka bahçe geldi. Ben yine Brock'u aldım. Arka bahçe zaten açık bir map olduğu için kimse de seçmedi karşıdan. Banlamamıştık da. Yine güç ligi maçı girdik şu anda. Bakalım karşımızda yedi seviye bir Shelly var. on seviye de var. Adamlar birazcık dengesiz. Bizim kadromuz daha güzel gibi, bakalım. Oynayacağız hocam. Oynayacağız. Ben bu arada hız eşyasını değiştirmeyi unuttum. Zaten sağlıkta işin açığı çok da bir işe yaramıyor gibiydi. Sıkıntı yok o yüzden.
Hadi bakalım. Öldü mü hepsi?
Şöyle kırdım. Hazır mısın Murat?
Tamam.
Hazır mısın?
<chuckles>
Az geldi oğlum ses ya. <laughs> Arttır onu, arttır biraz. Sen arttır, biz oynarız. Şöyle öldün kanka. Şöyle öldün kanka. O da öldü.
Nerede? Leon nerede? Görünmez olmuş olabilir. Ya da öldü mü?
Şurada şurada bak bak bak. Gördün mü nasıl buldum hemen?
Geldiler ki.
Gelsin, sıkıntı yok hocam.
Hadi.
<laughs> Güzel güzel güzel. İlk maçı rahat bir şekilde kazandık. Rakip zor değil arkadaşlar. Gördünüz zaten. Murat, her golde bunu bekliyoruz senden. Ben direkt sağa kıracağım bu arada. Oyna da ama oyunu, sabit kalma. iki versus üç attık az önce ve zorlanmadık arkadaşlar.
Adam A F K zaten.
İşte gittikçe gittikçe zorlaşır diye düşünüyorum.
Gel gel. Top var, top top.
Şöyle tam şuraya vursam. O da öldü.
<chuckles>
Golünü atıyor. <laughs>
<chuckles>
Güzel oldu. Savaş topu daha keyifli oldu böyle. Bununla birlikte. Leon yedin.
Kendi gol atınca ayarlayamıyor ya.
Yo, ayarlayabiliyorum, bekle.
Golünü atıyor ve
<laughs>
<laughs> arkadaşlar rahat oldu bu. Baya rahat oldu. Yine dokuz puan daha getirdik kulübümüze. Arkadaşlar son maçımızda şu anda giriş yaptık. Bir tane sıcak bölge haritası geldi. Murat'ın bileti bittiği için bu arada kulüpten Ömer geldi. Bakalım, ben sen de aldım. Güzel bir komp oluşturduk. Zaten karşıda yine yedi seviye karakter olan bir arkadaş var. Yani muhtemelen bu rakipler sizin kulübünüz puan kazandıkça iyice zorlaşacak diye düşünüyorum. Şu anda böyle sürekli dokuz seviye bile olmayan karakterler alınıyor. Artık bu ilerleyen zamanlarda şey, abi bu gerçekten tanıdı mı bizi ya?
Dönüyor mu?
O Türk değil ismi. Nasıl olacak? Bilmiyorum.
Zaten kazanamayız.
İnşallah oynar ya. Oynasın da keyfi olsun kardeşim. Salma yani. Evet, Reza adamları getirmiyor bile buraya.
Kardeşim duvar, duvara, duvarı kırıyorsun.
Random mu bunlar acaba?
Random da olabilir. Bilmiyorum.
Hiç bakmadık ki.
Yo adam oynuyor bu arada. İki saattir taret kırmaya çalışıyor. Görüyor musun adamı? Aga be. Yani ilk böyle herhalde sezonun artık ilk sezon olduğu için bu tarz kolay geçeceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Sonradan zorlaşır bunlar. Kanka S A.
Oo.
Oh vallahi oh yani <laughs> rahat rahat gidiyor şu an.
<chuckles>
Aga be. Belki de kostüme falan da dönüyor olabilir.
Al can alın.
Şu an biz çok böyle hepimiz dokuz falan aldık ya. Adamın karşısına böyle bir rakip gelmemiş de olabilir. Yani rahat bir şekilde kazandık arkadaşlar.
dokuz art. dokuz artık çöp oldu ya. on bir varken.
Vay be. Arkadaşlar size çöp diyor reza. Hop dondurdum. Aksör basalım bari.
Kendim de çöpüm.
Kendisi de çöpmüş arkadaşlar. Bu arada bu güç ligindeki semboller değişmiş, farkındasınız değil mi? Ya da bu kulüp savaşına özel yapılan bir şey mi? Kulüp savaşına özeldir o kesin. Doğru, mantıklı. Mantıklı. Dur adamlara bir şey atayım. E- emoji atayım.
A, vuruyor lan.
Vuramadı ki hiç. Nasıl vuruyor? A F K mı la adamlar?
Ya ateş ediyor, dönüyordu.
Ah!
<chuckles>
Kardeşim bir dur.
Al canı al.
Kurtarın.
Can alma.
Ya alamadım ya. Şeyle A F K kalmış.
Öbürü A F K.
Evet, şeyle A F K kalmış. Ben ikisi de A F K mı kaldı diye bir gittim de Nita'ya yakalandık.
Öldün.
Evet, ben gittim pushladım yine öylesine ya. Yine bir dokuz puan daha getirdik arkadaşlar. Yani bu şekilde şu anda ilk sezon mu diyelim artık buna. İlk hafta ilk sezon olduğu için kolay bir şekilde geçiyor kulüp ligi. Bizim kulüp şu anda yedi yüz kırka kadar geldi. altı yüz otuzlardaydı. Yani bizi geçebilecek kimse yok zaten. Burada çoğu da A F K kulüpler denk gelmiş. Artık burada sezonumuz yükseldikçe muhtemelen daha zorlu rakipler gelmeye başlayacak. Yani benim anladığım şu an bu ilk bir iki haftada sanırım altın bilet almaya gerek olmayacak gibi. Biz altın bilet de aldık ama çok da gerek yok gibi. Markette bu şekilde artık bunları, burada olan şeyleri de sezon sonunda alırız diye düşünüyorum ve videoyu burada noktalandırmak istiyorum arkadaşlar. Daha fazla kulüp ligi ile alakalı videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.